Muhatap olun. Tabii bu zorlandığın yer de oluyor. Ufacık bir şeyden kırılabiliyor veya sen kırılabiliyorsun ama aynı toplumun içinde olduğu için yine de ufak tefek hatalarla herkes birbirini getiriyor. Evet, şöyle buyurun çaylarımız. Afiyet şeker olsun, buyurun. Başka çay? Buyurun. Abi almamıştır, bırakıyorlar burada, almıyorlar. Ver toplayalım içeri, sonra veririz onları biz.
Kahveyi inanır mısınız sabah namazı öncesi açarlar. Hiçbir vardiya boşluksuz gece 12'ye kadar. Yani şöyle ki saat olarak hesaplayacak olursak 16 saat falan bir kahve açıklığı var. Yani devamlı açık. Kahvede dediğim gibi misafirlerimizi ağırlayacak her türlü imkanlarımız mevcut. Kişiler dört dörtlük kişiler. Her yerde öyle bir kahvecilerin olmasını isterim. Yani üzerlerine yok denecek kadar söz söyleyebilirim. Yani köy kahvesi deyip geçmemek lazım. Köy kahvelerinin her beldeye ve köye çok büyük ihtiyaç.
Müşteriler de yeri geliyor senin derdin ortak oluyor. Yeri geliyor sen onların derdine ortak oluyorsun. Sürekli saygı içinde. Biz yeri geliyor büyüklerimizden nasihat alıyoruz. Veya ufak bir komşumuzun, akrabamızın, aynı köyün insanı çünkü herkes. Çoluk çocuğu bir şey lazım oluyor burada. Biz ona yardımcı oluyoruz. Hiçbir şekilde problem çıkmadan bir şekilde devam ettiriyoruz. Mesela ben hatalı olursam, Hacı abi beni uyarsa veya bir yaşlı abi uyarsa ben kesinlikle alınmıyorum. Onlar da benim de ufak tefek hatalarımı onlar da alınmıyorlar. Çünkü ya bir başka yer gibi değil. Burada 300 kişi ise 500 kişi ise bu 500 kişi. Başkası yok. Dışarıda müşterinin biri gidiyor, biri geliyor. Tamam, o da iyi bir şey değil de burada sürekli aynı toplum geçinmek zorunda. Geçinmedi mi yarın öbür gün işte ne bileyim tarlada karşılıyorsun, mezarlıkta, kahvede, camide, her tarafta aynı kişilerlesin.
Ömür dediğin nedir ki desen, hayat öyküsüne yazılmış bir mürekkeptir diyeceklerini gördük gözlerinde. Ömür hayattır onlar için. Dert, keder, tasa, umutsuzluk yok onlar için. Her şey temiz bir yaşamdır onlara.
Bir daha iş tercihim olsa kahveciliği tercih etmezdim. Tamamen babamın bu işi yaptığından dolayı devam ettik. Veya içinde bulunduğumuz işi devam etmeyi tercih ettik. Yoksa ufak yerlerde bu işleri yapmak her geçen gün biraz daha zorlaşıyor. Daha düzenli veya mesaisi daha müsait, 8-10 saat çalışabilecek gibi, çoluk çocuğuna zaman